Filistinler kolay lokma değildir. Yani birçok konularda tıpkı Araplar gibi yavanlıkları vardır. Mesela oturur, bunu söyleyeceğim. İşte siz medeni kanunu kabul ettiniz, işte Latin harflerini kabul ettiniz, siz Hristiyanlaştınız, Batılılaştınız, siz yok bilmem ne diye konuşuyor bizimle. Oradaki seçkin talebeler. Hatta rahmetli Fazlur Rahman, yani büyük bir Kemalisttir o, Pakistan din uleması ama Kemal.
Evet. Fazla.
Bunlara dedi ki ya siz ne diyorsunuz dedi, medeni kanun bir içtihattır dedi. Öyle eder öyle. İşte bunlar konuşuyor, ya çok konuşma işte Seyfül İslam bunlardır, sizden bir şey çıkmaz dedi. Seyfül İslam dedi. Kıbrıs çıkarması yılıydı o. Kesti kalktı da falan diye. Şimdi aynı adamlar mesela bakıyorum ben Filistin'de o şey koleji var, Nazaret Koleji.
Nazaret, evet.
En iyi matematikçi çocuklar o Arap Hristiyanlardan çıkıyor falan. Yani ama bunlar kavga ediyorlar. Bu kavganın sonu gelmez uzlaşma olmadıkça. Uzlaşma olursa çok parlak şeyler olur. Yani medeniyetin tekrardan Doğu Akdeniz'e kaydığını görürsünüz. Yani bence İspanya, İtalya, Türkiye, Lübnan, Filistin, İsrail falan muhteşem bir şey olur.
Yani bir uzlaşma, bir barış olursa yani entelektüel bir rönesans.
Kuvvet olur. Muhteşem bir iktisadi kuvvet, Rönesans işte bu olur. Ama bunu gelin de anlatın siz, yani kimseye anlatamazsınız. Adam olmadık iki parça toprak için kavga çıkarıyor. Nereye gelir? Yani bunun sonu nereye gider? Şimdi İsrail'in bir nüfus potansiyeli vardır. Yani insanlar hep gelir oraya, Yahudiler. İşte Rusya'da memnun olmayan gelir, bilmem nereden ki gelir, bilmem ne. Bunda bir azalma vardı. Şimdi ne olur çok merak ediyorum. Bence artık adam akıllı olacak. Kimse patırtıya da gitmez yani kardeşim. Gitmez, bu kadar açık.
Birkaç gün önce Krakow'daydım.
Evet. Evet.
Tabii Krakow'un hemen yaklaşık 100 kilometre batısında düzeltiyorum Auschwitz toplama kampı.
Korkunç bir şey.
Bir de tabii yani getto, kentin içerisindeki getto.
Yalan diyorlar ki bunlar yalan, makyaj yapıyor burada falan. Ben bir iki şey gördüm, makyaj değil. O. Ayakkabılara baktın mı hiç toplanan ayak?
Ayakkabılara.
Hiç baktın mı dikkatlice?
Evet, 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 evet. Dikkatle bakınca
Bir baktım orada süslü bir sandalet var. Belli ki onu zavallı bir çingene kız almış en süslü ayakkabısı diye. Çünkü onlara iyi bir yere gittikleri söyleniyor. Yeni bir vatana. Yalan söylüyorlar. Almış gelmiş onu. O ayakkabıyı alıyorlar tabii ayağından. Onlara postal giydiriyorlar.
Gözlüklerden, lazımlıklardan belli. Ben bunları şey yaptığım için oraya gitmek istemedim ama UNESCO'nun programı diye gittim.
Evet.
Hayatımın en tatsız günüdür. Yani hem bir şey görüyorsun, merak ediyorsun, hem de en tatsız bir gün. Evvela insanların o rezaleti görmeleri lazım. Jenosit kavramı ne? Holocaust ne? Bu Almanya böyle bir takım politik numaralarla işte burada çıkıp da bu Filistin meselesine karışmak veya işte kalkıp da mesela Türklere Ermeni jenositiyle o kelimeyi kullandırarak itham etmekle kendi kusurunu affedemez. Bunu unutmasın.
Şimdi onu soracaktım.
Bu mümkün değil. Yani bu olayı yaşayanlar, görenler iyi kaydediliyor.
Yani böylesine acılar
Her zaman için bu propagandalar gider. Her milletin tarihinde katliamlar var, facialar var, bir takım olaylar var. Onları da soğukkanlı bakmak lazım. En başta tabii bunların bakın, Holocaust çok iğrenç bir olaydır. Tarihte örneği yoktur Yahudilere yapılanın ve olmaması temenni edilir tabii, çok önemli bir şey edilir.
temenni edilirdi. Fakat şimdi hayır.
Ne bileyim ben etmeyeceklerini. İnsanoğlu o kadar adi bir mahluk ki çünkü eşrefi mahluk, eşrefi mahluk ama çalışırsa ve aklını kullanırsa eşref.
Evet. Ama şimdi İsrail'in Filistin topraklarında gerçekleştirdiği ister istemez bu politikalar da yani bir tırnak içinde söylüyorum yani bir soykırım suçu olarak.
Ama işte o şey, onun hepsi öyle değil yani. İsrail'in Siyonistleri var, aklı başında insanlar. Siyonizm bir Yahudi milliyetçiliği, bir yer arıyor kendine vatan. Öylesi var, böylesi var. Yani aynı ismi taşıyan insanlar çok farklı olabiliyor. Bu çok açık bir şey. Bunu bilmek lazım. Yani şimdi kalkıp onu onun üstüne tamamıyla yapamazsın. Bu böyledir. O çok açık bir şey. Onun için böyle kalkıp da bu Batı Avrupa Birliği'nin yürüttüğü politikaların, bilhassa bu işin başında oturan Almanya'dır, kendi açısından yontmasıyla o işler bitmez. Onu size açık söyleyeyim. Ben beğenmiyorum o tarzı. Yani çok çirkin insanların siyasi propaganda yaparken tarihi gerçekleri falan saptırması doğru bir şey değil. Çünkü saptıramazsın, çıkar. Ya şimdi bir herif çıktı Nolte. Diyor ki bu doğru değil diyor. Yani Historikerstreit, tarihçi kavgası diye bir periyot açıldı 40 senedir Almanya'da.
Bu olaylar doğru değildir, abartmadır. Yani Holocaust bilmem ne ya ben de çok inandım.
Holocaust'ı, evet.
Çıkıyor çünkü. Burada saklasan öbür tarafta çıkıyor. Bir tanesine dedim senin bir şeyden haberin yok. Herkes konsantrasyon kampına gitmedi Reich Almanya'sında her Yahudi.
Tabii.
Ne vardı? Yakalıyor. Bir tane araba var orada. Kapatıyor içine, egzoz ters çevrilmiş. Bağırta bağırta öldürüyor. Egzoz içine çevrilmiş arabanın. Böyle vakalar var, böyle teknikler var.
Ya da ucuz iş gücü mesela Schindler'in fabrikası gibi.
Hay düşünebiliyor musun? Tabii kampta konsantrasyon mekanizması millet oraya taşıyor bilmem ne. Ucuzundan hallediyor orada yerel olarak. Yani böyle insanları gördüm. Kurbanların nesliyle konuştum. Onun için bunları bilmesi lazım milletin, bence öyle.
Evet. Tabii yani bugün
Yani kimde var ya böyle şey, olacak şey değil bu, rezalet yani.
ama ya genel olarak tabii bugün İsrail'in Filistin topraklarında yürüttüğü siyaseti meşrulaştıracak bir arka plan değil bu şeyler.
Hayır, hiç kimsenin bu tip şeysi meşrulaşmaz. Onu söylemeyiz, onu diyemeyiz.
Tabii.
Bu doğru değil. Yani şeydir, çok açıktır. Ona hiç o konuya girmesin kimse. Onu ayrı. Fakat şunu size söyleyeyim. Bu felaket bir olay. Çok kötü. Yani onun için şeyi de anlatıyor size. Bazı olayları, bazı propaganda çeşitlerini, bazı müdahaleleri anlatıyor. Bunların hepsinin ölçüsünü, derecesini bilip konuşmakta çok büyük fayda vardır yani. Kalkıyor adam oradan sureti haktan geçiniyor. Yani bu çok bir pasajı vardır Victor Hugo'nun Ruy Blas'ta bir söz böyle. Pasaj vardır. Onu da çok güzel çevirmiştir bizim şey. Sabri Esat Siyavuşgil, yani o Victor Hugo'yu falan, yani müthiş bir şey.
Hoş
Bu böyle kendine göre tarih yazarak dünyayı ve Avrupa'yı yönlendirmeye kalkmak, Avrupa Birliği üyelerinin ve bilhassa yani işin başında giden Almanya için çok ayıp bir şey.
Şimdi